Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şeker bulmaca oynayacağız.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şeker bulmaca oyunu oynayalım istedik. Bayramdan kalma 25 tane kadar şeker kalmış elimizde. Bu şekerleri ben saklayacağım. Tamam. 2 dakika içerisinde 15 şeker bulursan, tamam mı?
Sürprizi kazanıyorum.
Bulduğun şekerlerin hepsi senin olacak. 15 şekerin altında bulursan sadece bir tane vereceğim. 2 dakikada, tamam mı? Kaç taneymiş?
20
Kaç tane şeker varmış?
25.
25 tane mi? Ben dakika tutacağım. Zeynep Sena.
Hı.
Tamam, sen şimdi odadan çık. Ben bu şekerlerin hepsini buraya saklayayım. Arkadaşlar Zeynep Sena'nın diğer videolarını izlemeyi unutmayın. Kanalına abone olmamış olanlar varsa
Kimi istiyorsa yoruma yazsın.
evet, yoruma yazanlara cevap veriyoruz.
Kanalımı varsa da kanalımın ismini de yaz.
Onları ziyaret ederiz. Tamam. Sen şimdi çık. Hemen ben saklıyorum. Seni çağıracağım. 2 dakikada 15 şeker bulmak zorundasın.
Tabii ki çıkabilirsen.
Hadi başlayalım. Şimdi elimizde şekerler var. Ben hemen hızlı şekilde bunları saklıyorum. Tamam. Ben hepsini kontrol ediyorum. Bakıyorum diye. Tamam değil. Bakma lütfen. 10 tane sakladım. 15 tane şeker saklamak zor olacak. Tamam, ben şekerleri sakladım. 25 tane şeker sakladım. 15 tane bulman gerekiyor. Şimdi başla. Hepsini masanın üzerine koy.
Oynuyor. Gördüm de diğerinde de var diye sanmıştım.
Şu an 25 saniye geçti.
Abu! 3 tane saklamışsın masada. Eskide
Şu an 1 dakika oldu.
Ya bulamadın mı? İki tane konuş.
Yeri sıkıntılıydı, evet.
Aa, burada bir yerde var.
Son 25 şu an son 25 saniye.
Aa, alamıyorum ki.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Bitti.
Ben bunu bitirdim.
Bitti, bitti, bitti. Şimdi bir dakika. Bakayım oraya. Aç bakayım o dolabı. Bak orada bardakların arasında var bir tane.
Uf, alamıyorum ki baba.
Alabilirdim. Niye alamayacağım? Bardağı çekerdim.
Ama gösterdin ki bunu.
Tamam olsun işte, gösterdim hani gerçekten sakladım diye.
Aşağılarda var.
Bakayım. Orada yok, aşağıda yok. Şu dolabı aç.
Burada da var. Açtır.
Şunun arkasında var bir tane. Bir tane de bunun içinde vardı. Tamam, orada bir tane daha var o zaman o dolabın içerisinde.
Nerede ya?
O dolabın içerisinde. O. Çok sıcaksın.
Nerede?
Çok sıcak.
Başladı.
Çok sıcak.
Söyledik.
Hayır, o dolabın içerisinde ama daha bulamadın işte.
Göremiyorum ki ben.
<laughs> Gözünün önünde duruyor aslında. Ama işte öyle de çok uzun oluyor. Sen bulamıyorsun, zaman geçiyor.
Bilmiyor kafam kafam.
Oraya girmene gerek yok. Hemen elinin altında. Buldun mu? <laughs> Çok kolay yerdeydi. Al onu.
Nerede?
O şunun içinde. Şunun içinde kızım. <laughs> Ya kolay yerdeydi. Çık gel. Şu anın altına bak. Şu anın altında bir tane.
Bakın diğer kap.
Şurada sıcak. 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 Hop. Çok sıcak. Çok sıcak.
Bu kalkmıyor ki.
Tamam, orada değil. Çok sıcak. Çok sıcak. Kaynıyor. Kaynar. Kaynar. Çok kaynadı. Heh, oradaydı.
Al.
<laughs> Şeker var.
Kaç tane kaldı?
Kaç tane bulmuşsun?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.
13 tane şeker bulmuşsun. Demek ki 15 tane eksik bulmuşsun. Şeyi kaybettin. <laughs>
Bana bir tane şeker.
Gel buraya. Bu da sonradan bulduklarımız. Hani bulamadıkların senin.
2, 4, 6,
Senin bulamadıkların. Şu an kaç etti? 13'te önce bulmuştum.
19,
19. Kaç tane şeker vardı?
25,
Kaç tane şeker eksik? 25 tane şeker vardı. 19 tane bulundu. Kaç tane?
6 tane kaldı.
6 tane daha eksik var. Onları bulalım. 6 tane. Şu an nerede ben bile sakladığım yerleri unuttum. Şunun arkasında. Ama orayı ben nasıl...
İlk önce ben gördüm onu.
<laughs> Gördün mü?
Dedim sen.
<laughs>
Gözünle orayı göster. Ben.
Al. Ondan sonra şu yastıkların altında bir yerde de bilmiyorum neresinde, hangisinde. Yastıkları iyi bir kaldır bakalım. Şu aralara baktın mı?
Sokamıyorum. Gidiyor baba, gidiyor. Baba gidiyor. Baba gidiyor. Aşağı gidiyor. Şurada şurada. Şurada.
Beğenin.
Bitmesin. Hayır, video bitmeyecek. Video kesinlikle bitmeyecek. Kesersin sen.
He?
Kesersin sen.
Kesemem. Şimdi başlatıyorum. Arkadaşlar şimdi Zeynep Sena 25 tane şeker sakladık. Ve bunun 2 dakikada
2 dakikada 13 tane buldum. Ama az buldum.
sadece 13 tane bulabildi. Ben 15 tane şartı koymuştum.
Bir tane.
O yüzden de bütün şekerleri kazanamadı ve sadece bir tane şeker kazandı.
Bir tane.
Seçme hakkı veriyorum. Seç arasından bir tane şeker seç. Onu mu seçiyorsun? Yoksa bunlardan biri mi? Hangisini seçiyorsun? Onu mu seçiyorsun? Tamam. Bu da böyle bir yarışma oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kapatmak istemiyor ama kapatmamız gerekiyor.
Bay bay. Görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.